Kardeşlerim, hep soruyorsunuz ya bu işler nasıl başladı diye. Fitilin ilk ateşlenmesi Michael Rubin isminde Amerikalı bir yazar bir yazı yazdı. Dedi ki Türk devleti gerçek tehlikenin farkında mı? Fethullahçılarla mücadelede başarılılar. PKK ile mücadelede başarılılar. Gerilettiler onları. Ancak Sedat Peker etki alanını bu şekilde geliştirmeye devam ederse Tayyip Erdoğan sonrasında Tayyip Erdoğan'a ihanet etmez dedi. Pantürkist görüşüne sahip bu kişi bu şekilde halkın içinde güçlenmeye devam ederse Tayyip Erdoğan sonrasında oraya simge olarak birinin seçilmesini sağlar. Arka perdeden de ülkeyi o yönetir dedi. Tabi buna inanan ruh hastaları oldu. Maalesef manyaklar oldu. İşin kötü yanı bizim arkadaşlarımız da gururlandılar. İşte bu adamı dünyadaki önemli birçok kişi takip ediyor. Artık seni dünyada insanlar daha iyi tanıyacak, konumunu anlayacaklar dediler seni, zekanı. Dedim ki bu tuzak. Bize tuzak kurdular kardeşim dedim. Vallahi dedim bize tuzak kurdular. Herkes şaşırdı. Tayyip Erdoğan sonrasına kimin planları varsa bizi dedim mahvedecekler. Bu yazıyı internete girip bulabilirsiniz. Oda TV'de yayınlandı. Sonra çeşitli yerlerde. Sonra birden yayınlanması kesildi, durduruldu. Bütün herkesin okuması bir sebeple engellendi. Organize suç örgütünün dediğinden bir şey mi olur? Tamam, kendi yaptırdığımı anlatacağım. İspatlarıyla anlatacağım. Delilleriyle. Hürriyet gazetesindekilerden. Pamuk Ören'in ekibi, dinliyor musunuz? Şatafatlı gazeteciler, ünvanlı gazeteciler. Sizin gazetenizi ben bastırdım. Evet. <laughs> Bak suç ikrarı yapıyorum. Gördün mü? Bastırmadan önce gelen milletvekilinin telefon sinyallerine de bak, ismini söylemeyeyim, ayıp olur. Bakabilirsiniz. Bizim gençlik kollarından bir takım arkadaşlar gidecek. İşte ama onlar profesyonel değil. Sen böyle arka... Tamam dedim. Ben gönderdim. Lan ne oldu? Maaşı kadar namusu olanlar lan ne oldu? Ya savcılar, delil, ikrar ben yaptım. Milletvekili söyledi, rica etti böyle böyle. Aydın Doğan yaşlı adam. Bir taraftan ölüm korkusu sardı, bir taraftan devam eden mahkemeler. Ben ölürüm çocuklarıma dert kalmasın. Hop! Lan senin oturduğun koltukta benim emeğim var ulan. Ben pislik, siz temizlik he. Namussuzsunuz ulan. Pamuk Ören, seni elime aldım. İkinci kırılma noktası. Ben Elazığ'a şehit aileleri beni davet etti. Miting yapmaya gidecektim. Kasımpaşa'da binlerce kişinin katıldığı bir iftardayız. Mehmet Ağar Bey beni aradı. Hangi Mehmet?
Derin Mehmet. Bugün farkındaysanız yoklama yapmadım. Çünkü şundan dolayı. Mehmet, Derin Mehmet ve arkadaşlarının ameliyat olduğunu öğrendim. O yüzden dolayı ameliyat olduğu için ameliyat şeyi çıkana kadar makara yapmayayım dedim. Ancak diğerlerini unutmam. Müsaade ederseniz bir ara yoklama yapmak istiyorum. Çünkü bunlar durmadan kaytarabiliyorlar. Süslü Süleyman ve saz arkadaşları. Orada mısınız? Tamam. Bir de konuk bir oyuncu alacağız. Ama bizle bir süre gelecek. Demirören var. Acayip de bir ismi var. Demirören sert adam da böyle demirleri ören filan bir adam. Ancak ona da bir isim vereceğim. Çünkü o isme layık değil. Bir de Yıldırım Demirören. Böyle bir isim, böyle bir adam. Adana bölgesinde pamuğa, Çukurova'da pambık derler. Bundan sonra bu arkadaşı Pambık Ören diye yoklamalarda sayacağım. Pambık Ören deyince anlayın bu. Tamam mı kardeşlerim? Pelikancılar hep kaytarıyorsunuz, farkındayım. Vallahi kaytarıyorsunuz, billahi kaytarıyorsunuz ama sizin peşinizi bırakmam. Bana neler yaptınız. Sizi bırakmayacağım. Ancak bu ara Süslü Süleyman ve saz heyetine taktığım için onlardan devam edeceğim. Dedi ki Derin Mehmet, işte dedi Elazığ mitingini iptal eder misin? Dedim abi beni oraya şehit aileleri çağırdı. Nasıl iptal edeyim? Bana dedi ki ya orada CHP'nin de aynı gün mitingi var. Bilgi geldi devletten, karışıklık çıkacak. Dedim ki abi bizim yetiştiğimiz kültürde, yani Kafkas asıllı Karadenizli Türk ailesinin çocuğu olduğumu söylemiştim. Bizim kültürde şehit aileleri devlet başkanından bile önce gelir. Ben buraya gitmem lazım. Sonra bana dedik abi dedim iftardayım çok kalabalık, tekrar görüşelim ben seni arayayım dedim. Sonra bir daha aradı kendisi. Ben de dedim ki abi ben oraya gitmezsem rezil olurum. Hem dedim orada bir miting yapıldı, 5000 kişi geldi. Biz dedim Kafkasya'dan ilk Elazığ'a gelmişiz. Kendisi de biliyor. Elazığ Harput, oradan Erzurum Tebriz köyü, sonra Trabzon, Rize, Artvin olarak dağılmışız. Ailemiz. Dedim abi ben orada en az 30 bin tane arkadaşın geldiği bir miting yaparım. Hem de çok güzel olur. Dedi ki seni seviyorlar. Bizim oranın gençleri seni çok seviyor. Evet daha önce de birçok ilde yaptın. Gene olur. Ama dedi provoka çıkacak. İşte çatışma matışma saldırı. Dedim abi devletin polisi var. Sonra telefonu kapattık. Konu netleşmedi. Bu tekrardan şey yaptı.
Bir baktım gazetelerde, Elazığ gazetelerinde Sedat Peker Elazığ'a gelmekten iptal etti mitingi. Ben de dedim ki açıklama yapın. Arkadaşlarım hazır olun. Elazığ'a gidiyoruz. Oradaki kardeşlerimizle buluşacağız. Sonra yine hükümetin içinde şu an bakanlık yapan bir beyefendi, o zaman özel kalem müdürü, kendisi benim bir yakınımla görüşüyor. Ya oraya gitmesin diyor, karışıklık olacakmış. O arkadaş da söyledi. Dedim ki ya şehit aileleri çağırdı. Ahmet Mehmet çağırsa iptal edeyim ama olmaz. Sonra valilikten karar çıkardılar. Güvenlik sebebiyle miting iptal edildi. İkinci kırılma noktası bu oldu. O operasyonda Nevzat Kaya diye bir şahıs var. Yeniköy Motors'un sahibi. Operasyondan 10 gün öncesine kadar kendi bindiği arabada Süleyman Soylu'nun oğlunun ihtisaslı plakası var. Yani emniyetten oradan geçer, buradan geçer. Yani İçişleri Bakanı'nın ailesine ait görünüyor plaka ve durdurulmaz. Ayrıcalıklı da benim gibi. Ben de öyle ayrıcalıklıyım. Şimdi küstüm, benim ayrıcalıklarımı aldılar elimden. Küstüm ben onlara. Operasyondan 10 gün önce gidiyor Engin oğlu. Diyor böyle böyle büyük bir operasyon olacak. Bu ihtisası şey yapacağız diyor, iptal etmemiz lazım. Tamam. Tarihine bakın, operasyondan kaç gün önce o <laughs> Yeniköy Motors'u sahibi Nevzat Kaya'nın kullandığı araç plakasının ihtisası iptal edildi. Bir, 10 gün önce. İki, telefon irtibatları Engin'le ne zaman kesildi? 10 gün önce. Engin buna diyor ki 5 milyon dolar verirsen seni diyor bu dosyanın içinde çıkarabiliriz dışına. O da diyor kardeşim ben onları iki araba sattım, niye para vereyim diyor. Anlamıyor. Ya İbrahim Kalın tweet paylaşıyor, sana destek oluyor. <laughs> Devletin namusu var diyor. Devlet adamı dedim ya, ben ona kötü laf demem. Onun gibi hiç kimseye demem. Bana küfür etmedikleri sürece ama gerçi hepsini utandıracağım. Benim tek bir sabıkam var hayatımda. Şu an o da silindi. Sabıkası görünüyorum da. Aldığım tek sabıka suç örgütü. Bir gün onu size tek tek anlatacağım. Vallahi küfür edeceksiniz. Ulan bir adama bu yapılmaz diyeceksiniz. Nasıl bir namussuzluk yaptılar, deli olacaksınız ya.
Ya bu İbrahim Kalın'ı takip ettiriyor biliyor musun? Hadi gülün, mamalarından biri de bu olsun. Ama bunun yolladığı göre senin haberin yok, sana söyleyeyim kıyam olsun. O yolladığı Resul'ün adamları var ya resim diye. Tam bir tanesi resimleri vermiş. Efendim demiş, samimi ikrar yapmış. Özel kalem müdürü Hasan Bey'i de takip etti diyor. Ulan sen nasıl bir adamsın arkadaş ya? Bak sen AK Parti'dekileri kandırabilirsin. Öbürlerini herkesi. Ben kandıramazsın. Yemem. Her türlü kandırılmaya karşı anladın. Tedbirlerim hazır. Bak diğer bu konularda ismi geçen herkese söylüyor. Bir de o namusu maaşından az olan gazeteciler. Diğerlerine başımızın üstünde.